<laughs> Oh ya çok güzel. Ne oluyor be? Bu köylüler ne olmuş bu köylülere? Ana bir dakika. Bu köylülere ne olmuş ya? Bir dakika dur dur kapat şunu bir. Radyoyu açalım bir.
Minecraft köyü halkı sakinlerine duyurulur. Dışarıya çıkmanız kesinlikle yasaktır. Dışarıda ölümcül bir virüs taşımakta olan köylüler vardır. Onlara yaklaşmamanız ve onlardan uzaklaşmanızı istiyor belediyemiz. Lütfen siz de bu kurallara uyun.
Ne? Nasıl ya? Peki bunun bir şey yok mu ki? Bir dakika Enes hızlıca gideyim. Koş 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 koş. Enes Enes Enes.
Hayırdır birader, ne oldu? Hayırdır kardeşim, ne oldu?
Duymadın mı?
Aa, evet duydum duydum. Dışarıda virüslü köylüler varmış.
Evet evet. Gidelim bir bakalım mı? Peki ilacı falan yok mu ki?
Yok diyorlar ama.
Bir dakika ya bekle ben bir kılıcımı alayım. Ne olur ne olmaz saldıran falan olur. Şöyle kendimizi korumak için. Şöyle kılıcımı aldım. Yanıma da bir ekmek alayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Enes yürü gidelim. Aa işte şunların gözlerin renklerine bakın. Bir dakika yaklaşalım. Ah ah geliyor geliyor geliyor.
Gel bakalım buraya. Gel. Gel sana bir sarılayım. He? Gel bakalım.
Ah ah ne, nasıl sarılmak bu? Beni ısırıyorsun. Git git git. Oh yok ettik sonunda. Ah.
Kardeşim ölmedi bu.
Bir dakika bir dakika o zaman dur gel gel. Mucit köylüyle bir konuşalım bakalım. Belki bir şey biliyordur. Şöyle Mucit köylü Mucit köylü.
Uzak dur benden. Uzak dur benden, virüs bulaştırma bana.
Yok yok. Aa maske takan köylüler var.
Evet, ben de maske takacağım az sonra.
Bunun bir virüsün böyle bir şey yok mu? İlacı falan.
Hayır yok, olsa virüsün ilacını bulan kişi çok para kazanacak ve ben de araştıracağım bunu.
Ne? Çok mu para kazanır?
Evet, virüsün ilacını almak için bir sürü köylü bir sürü para dökmeye hazır.
Hii, Enes gelsene bir dostum. Ay yaklaşmayalım uzaklaşalım.
Kardeşim bu virüsün ilacını biz bulursak eğer.
Evet evet evet. Zengin oluruz. Ama bu virüsün ilacı ne olabilir ki?
Kardeşim bilmiyorum ama bu köylülerin gözlerinin renkleri bir yerden tanıdık gelmedi mi?
Nereden ya?
Kardeşim hani şu gizli bir laboratuvar vardı ya.
Evet.
Orada ben resmini görmüştüm bu köylülerin. Acaba virüsü biz mi dışarıya saldık ki?
Aa bilmiyorum bilmiyorum. Nerede? Şuradaki mi?
Evet, oradaki laboratuvarda.
Gel bakalım belki çözümü de oradadır. Şöyle hızlıca gidelim. Hadi bakalım şöyle hop hop. Enes karşıda görüyorsun değil mi? Oraya gireceğiz. Bak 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 şuradaki laboratuvara gireceğiz. Hadi gel girelim.
Kardeşim bende kılıç yok ama.
Tamam tamam bendeki kılıç yeter de artar bile, içeride bence hiçbir şey yoktur şöyle. Ah bu ne be? Ah kılıcımı çekti. Ver şunu ver şunu. Ah alamıyorum alamıyorum.
Ne olmuş bunlara?
Dostum bunlar ne ki?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Aa, bak sende kılıç var mı?
Dostum bu kılıçlarla ölmez bu yaratıklar. Bize daha güçlü silahlar lazım.
Kimde var?
Zengin.
Zengin bize verir mi hiç kardeşim ya?
Mecbur dışarıdaki virüs yüzünden o da evinden çıkamayacak.
Haklısın, doğru diyorsun ama bilmiyorum, bir dakika. Şöyle ön taraftan girmeyelim, şu camdan girelim gizlice. Çünkü ön tarafta virüslü köylüler vardı. Gel Enes, gel gel.
Geliyorum kardeşim.
Hadi bakalım yukarı çıkalım. Köylü, köylü. Ha buradaymış, tamamdır.
Ne oldu ya?
Dışarıdaki virüslü köylülerden haberin var mı?
Aynen aynen ya. İlacı bulunsa da artık dışarıya çıkabilsem.
Dostum sanırım ilacını bulabiliriz. Ama bize birazcık silah lazım.
Ne yapacaksın silahı?
Şey ya, mecburuz, lazım. Dışarıdaki zombileri öldürmem gerekiyor.
Bugün sabah nasıl olacak?
Ya sen lütfen ver.
Tamam tamam o zaman ilacını bulursan eğer paranı kazandığın %50'si benim.
Öf, tamam tamam, ver hadi.
Al bakalım.
Aa, bu ne be?
Dikkatli kullan bak.
Tamam tamam tamam, düşürmem. Enes, Enes şuna bak.
Kardeşim yavaş çek şunu önümden.
<laughs> Korktun mu? Şimdi ben de oradaki pis iskeletleri öldüreceğim ya da zombi gibi bir şey. Ne olmuş onlara ya? Şöyle hızlıca gidelim. Koş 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 koş. Evet şimdi. Karşımda kim durabilecek he? Kılıcımı aldın. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Hop şöyle öldürelim. Hop şöyle kılıcımızı al. Al ah. Öl bakalım, ölün bakalım. Bu ne ya?
Kardeşim bunlar değişik bir şey.
Evet evet, çekil bakalım. Aa, dur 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 dur, üstümüze üstümüze geliyor. Aa, mermimiz bitmiş. Şöyle hop seni de öldürelim. Ah, ah, daha çok var. Dostum burayı basmışlar sanırım. Hop öldürdük. Başka var mı? Yok, ah bir tane daha varmış. Onu da öldü. Ah Enes Enes Enes. Bak bak, dışarıda gördüğümüz köylü. Aynen. Gözleri kırmızı ve göz bebeği sarı. Ne oluyor be? Ne oluyor be? Ah, kitap ve tüy çıktı. Bu ne? Aa, bir dakika bir dakika, bir günlük buldum. Enes dinle beni. Bir şey çıkarabilir miyiz ki acaba? Neredesin be? Neredesin?
Buradayım kardeşim, gel dışarıda okuyalım.
Tamam tamam gel. Şurada okuyalım hemen hızlıca. Evet. Bak. Dostum diyor ki ilk gün. Köylerin üstünde deney diye bir başlık atmış. Gün 1. Her şey çok stabil gitmekte. Köylüler artık geceleri de çalışıyor. Zombi korkularını almam sanırım işe yaradı. Aa, bir tane bilim adamı sanırım köylüler üstünde deney yapıyormuş. Bakalım gün 2'de ne olmuş? Köylüler garip davranmaya başladı. Ama istediğim gibi gece gündüz çalışmaya devam ediyorlar sanırım. Başardım. Aa arkadaşlar, anladın mı Enes?
Anladım sanırım. Evet kardeşim, köylüler hani geceleri evlerine gidiyor ya zombilerden korktukları için.
Evet evet, sanırım buradaki bilim adamı Köylüleri gece de çalıştırmak istemiş. Anladım. Ne oluyor be? Gün 3? Hayır olamaz. 3 3 3 3 3 diye bir şey yazmış. Ne oluyor be? Gün 26. Uzun uğraşlarım sonucu panzehiri buldum. Köylüleri çıldırtan şeyin zombi geni olduğunu öğrendim. Ve tek çare de zombilerde olan ah demiş, çür yazmış bir de. Çür ne dostum?
Çürük et.
Nasıl? Çürük et mi?
Evet kardeşim, çürük et.
Zombilerde evet, zombileri öldürdüğümüzde bir tek çürük et çıkıyor. Aa, tamamdır. O zaman bizim etrafta birazcık zombi avlamamız gerekiyor.
Evet kardeşim, üstümüzde silah da var, çok rahat yapabiliriz.
Evet, evet çok doğru diyorsun. Bak silahımız da burada. Şöyle yapayım. Hop. Hadi o zaman dışarıya çıkalım. Gel. Bir dakika, içeride ben bir tane zombi eti görmüştüm zaten. Onu alayım bir deneyelim bakalım. Eğer virüsü yeniyorsa o zaman iyidir. Aldım bakalım şunu. Çürük et. Tamamdır. Şimdi gidelim bakalım. Yürü Enes. Bir tane virüslü köylüye verelim şunu bakalım normale dönecek mi? Eğer normale dönerse bu zümrütlerle kaç zümrüte satsak ki bu çürük eti? Sonuçta bu bir ilaç.
Aa, kardeşim bence 64 zümrüte satalım. Buradaki köylerin hepsi zengin.
Öyle mi diyorsun?
Evet kardeşim.
Aa, bir de bizim renk gökkuşağı arabamızı görüyor musun?
Çok güzel ya.
Evet evet, ona sonra süreriz artık. Şuna bak. Şimdi üstümüze üstümüze geliyor. Al dur bakalım, dur dur dur. Şunu bir tutalım. Al bakalım.
Ay ne oluyor be? Ah, normale döndüm. İnanmıyorum. Ah, zombi eti yedim değil mi daha yeni?
Ne? O senin ilacın. Zombi eti falan değil.
Kardeşim ne diyorsun?
Değil Enes, gelsene buraya bir. Gel Enes sen gel gel.
Kardeşim niye zombi eti olduğunu söylemiyorsun?
Eğer zombi eti dersem giderler kendileri avlarlar. Onun ilaç olduğunu söylememiz gerekiyor Enes.
Aa, çok doğru diyorsun kardeşim. Haklısın. Tamam tamam.
İyileştin. Şimdi git köylülere hepsine söyle. Bak buradaki maskeli köylülere falan söyle, tamam mı? İlacın bende olduğunu, bana gelip ilacı alabileceklerini söyle. Sana ücretsiz yaptım. Bak benden sana kıyak.
Çok teşekkür ederim. Hemen herkese söylemeye gidiyorum.
Tamam bak şu karşıda bir tane virüslü var. Ona da söyle ha. Dikkat et, virüsü bulaştırmasın sana. Enes sen de gel benimle. Hemen gel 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 gel. Şu tarafta zombiler olması gerekiyor. Burası ağaçlar falan var.
Kardeşim şimdi ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Tabii ki de zombi avlayacağız Enes. Takip et beni bakalım şöyle hızlıca. Ah bak gördün, burası gölge olunca buraya geliyorlar. Şöyle öldürelim bir. Ölün bakalım.
Ölün bakalım. Ay şu küçük zombiler. Allah geliyorlar geliyorlar. Ölün bakalım ölün bakalım zombiler. Hop. Şöyle çürük etleri topla Enes, topla topla, hiç boş durma dostum. Hemen şöyle öldürelim. Sakın yanmayın ha. Çürük etleriniz lazım bize. Öl bakalım öl bakalım. Başka şuradakilerini de öldürelim. Hop tamamdır. Bir de şimdi şunları bir toplayalım. Kaç tane oldu? 8 tane. Hemen şöyle topla topla.
Kardeşim bir şey soracağım sana. Zengin demişti ki ilacı bulursanız kazandığınız parası yarısı benim. Ne yapsak, vereceğiz mi?
Ya ne yapsak ki, versek mi acaba? Of gelme buraya gelme. Git bakalım pis zombi. Hop öldürdük. Tamamdır. Dostum bilmiyorum ki şu ana kadar 16 tane çürük etimiz oldu. Şimdi gidelim. Kazandıklarımızı satalım bakalım. 16 tane 64'lük zümrüt kazanacağız şimdi. Hadi gidelim, gel gel gel. Hadi gidelim çabuk, yürü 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 yürü. Hop şurada da var bir tane. Oo bak buraya da düşmüş. 18 tane oldu. Etrafta yerlere iyi bakmamız gerekiyor. Şöyle bak buradaki atmış ya. Tamam tamam. Aa, bir dakika bir dakika, karşıda bir şeyler oluyor. Aa bu ne? Oo bir sürü maskeli köylü var burada. Bak bak bak.
Evet işte geldi. İlacınızın devası burada. Fakir getirdin değil mi?
Ne oluyor be zengin?
İlacı bulmuşsun, hiç haber etmiyorum. Bak neyse ki ben buraya düzenledim. Bak hepsi tek sıra halinde ilaçlarını almaya geldiler. Hadi bakalım getir şu ilaçları da ver.
Ne yapıyor bu ya?
En zengin bir tek biz bu kadar. Dostum ben sana para vermek istemiyorum.
Ne? Hani anlaşmıştık? Sana silah mı verdim oğlum? Yok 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 yok. Paramız bölüşecek. Evet, bekletme şu hastaları. Sonra konuşuruz bunları.
Peki o zaman tamam. Buyurun şöyle paraları aldın mı?
Paraları daha almadım.
Tamam o zaman ben alıyorum. Buyurun şöyle.
Veriyorum.
Oo güzel. 64 zümrüt. Evet şöyle hepinize teker teker veriyorum.
Bir tane verdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 tane 64 zümrütü zengine veriyorsunuz.
Evet, zengine verin bakalım 64 tane zümrütü.
Kardeşim niye verdiriyorsun?
Ya ne yapalım, anlaşma yaptık ya. Ben de vermek istemiyorum ama ne yapayım?
Aa doğru diyorsun kardeşim, tamamdır.
Al bakalım zengin. İsteyen olursa böyle veriyorum, tamam mı? Bana parayı yerittireceksin ama, tamam mı? Biz birazcık daha zombiye
Zombi eti mi?
yani ilaç bulup geliyoruz.
Peki o zaman ben satıyorum ama hızlı ol, daha çok talep var.
Tamam tamam merak etme.
Kardeşim bu ne ya? Ama aslında iyi oldu. Zengin yönetiyor en azından. Parayı iyi biliyor zaten nasıl kullanılacağını. En azından ondan alırız.
Evet evet ya. Hadi gidelim, yürü yürü. Birazcık daha zombi avlayalım.
Kardeşim biz canımızı tehlikeye atıyoruz. Zengin yine bedavaya konuyor ya.
Evet ya, kötü ya ama ne yapalım ya dostum. Onun da şansı o herhalde. Şimdi şurada da vardı birazcık zombi.
<laughs> Bedava para kazanıyorum, bedava para kazanıyorum yine. <laughs> Şimdi şunları da satayım. Evet, çoğunu kendi kasama götüreyim koyuyorum. Sonra fakirgile güzel bir yalan söylerim. Zümrütler çalındı derim. Oo, süper fikir, tamamdır. Bir kısmı kalsın, şöyle bir 10 tane zümrüt falan kalsın. Evet, 10 tane zümrüt vereyim fakirgile. Diğerlerinin hepsini ben de kendi kasama koyayım. Sonra diğer zümrütleri sorduklarında da çalındı derim. <laughs> Zengin yine en zeki sensin ve en karlı yine sen çıkacaksın bu oyundan. <laughs> Umarım haberi olmaz ya.